An itibariyle Giresun Tirebolu Doğancı Köyü Meyrecik Mahallesi'ndeyiz. Değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri, hayırlı cumalar. Bugün günlerden on iki Mart Cuma iki bin yirmi bir. Kar yağışı başladı. İnşallah fazla yağmaz ve fındıklar don olmaz.
Kar yağıyor, yağıyor da kalbimin üzerine.
Fındık yanmaz diyoruz. Ben sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum.
Oy, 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 oy. Kar yağıyor, yağıyor da kalbimin üzerine. Oy, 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 oy. Son bir defa bakabilsem doya doya kollarımda yarımın gözlerine. Oy, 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 oy. Son bir defa bakabilsem doya doya kollarımda yarımın gözlerine. Oy, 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 oy. Vay bana vaylar bana, bulutlar ağlar bana. Hasretin bağrımı yaktı, haber verin yarıme, zindan saraylar bana.